Yeniçeriler ve Yeniçeri Ağası kimdir? Bütün Yeniçeri Ocağı'nın en büyük kumandanı Yeniçeri Ağalarının bir adı da kırk bin kul ağasıdır. Sadrazamlarla kaptan paşalar, vezirler gibi dokuz katlı mehterhanesi vardı. Yeniçeri ağalarının oturdukları yere de Ağa kapısı denirdi. on altıncı yüzyılın ilk yarısına kadar Yeniçeri ağasının rütbesi tek tuğlu sancak beyliği, sonra iki tuğlu beylerbeyliği ve on yedinci yüzyıldan başlayarak üç tuğ verilip vezir payesine yükseldi. Daha sonra vezir payesiyle kaptan paşalığa, hatta ağalıktan doğrudan sadrazamlığa getirilenler bile oldu. Ancak bazen de bunun tam tersi olur. Bir kubbe altı veziri Yeniçeri ağası olur. O zaman kendisine Ağa Paşa denir. Görevden alınan Yeniçeri ağası genellikle Kastamonu Sancak Beyliği'ne atanır. Ancak Yeniçeri ağalarına görevden alınan diğer vüzera gibi muamele yapılmaz. Ocak kanunu üzeri cezalandırılır. Ocak başçavuşu kendisini alarak sürüldüğü yere kadar götürür. Yeniçeri ağasının önemli bir görevi de İstanbul'un kara cihetinin asayişini sağlamaktır. Bunun için haftada iki üç defa gece ve gündüz şehrin çeşitli semtlerinin asayişini denetler, uygunsuzlukları kendi yetkileri içinde olan falaka hapis ederek cezalandırır, hatta ağır suçu görülenleri sadrazama ferman çıkarttırıp astırır. Yangınların söndürülmesi işi de Yeniçeri ağasının görev ve sorumluluğundadır. Bütün yangınlara sadrazamlar, hatta padişahlar bile gider, Yeniçeri ağası yangın yerine onlardan sonra gelirse cezalandırılır. Yeniçeriler maaşlı yaya askerlerdir. Ancak Osmanlı Devleti'nin tek asker ocağı değildir. Orta komutanlarının ünvanı çorbacı, komutan yardımcısı da odabaşıdır. Ortanın para sandığı odabaşının emrindedir. İdari işlere bakan görevlinin ünvanı vekil harçtır. Ortanın en kıdemlisine bayraktar ya da başeski denir. Kazan, Yeniçerilerin orta ve bölük kazanları kendilerince kutsaldır. Muharebede kazanlarını bayrakları gibi muhafaza ederler. Düşman eline geçmesine meydan vermezler. Kazanın düşman eline düşmesi o orta için büyük felaket sayılır. Orta ve bölüklerin bütün zabitleri azledilir. Kışlanın bakırdan iki ya da üç kazanı vardır. Önemli konuları kazan etrafında toplanarak görüşürler. Kararlarını orada verirler. İsyan halinde orta ve bölük kazanları meydana çıkarılır. Siyasi tehdit mahiyetinde kullanılan kazan kaldırma tabiri buradan gelir. Yeniçerilikte kazan kaldırmak, hükümete karşı ayaklanmak, isyan etmek demektir. Kazanlar kışlalardan kaldırılıp büyük törenle hareketin başlayacağı yere getirilirdi.